Biz Bize Yeteriz Türkiye Milli Dayanışma Kampanyası'na Mersin'in Erdemli ilçesinde maske makinesiyle destek verildi. AK Parti Erdemli İlçe Yönetimi Sivil Toplum Kuruluşlarıyla ihtiyaç duyulan maske makinesini Halk Eğitim Merkezi'ne kazandırdı. Alınan makineyle günlük yirmi beş binin üzerinde maske üretilmesi hedefleniyor.
Cumhurbaşkanımızın çıkarmış olduğu kampanya dahilinde, Biz Bize Yeteriz kampanyası dahilinde AK Parti İlçe Başkanlığı ve sivil toplum kuruluşlarıyla Erdemli'mize bir e, makine, maske makinesini toplayıp hediye etmiş bulunmaktayız. Burada emeğe geçen herkese ben teşekkür ediyorum. Özellikle Halk Eğitim Müdürümüze teşekkür ediyorum, Ahmet Ateş Bey'e. Teşkilatımızdaki tüm arkadaşlarla Erdemli'mize günlük yirmi beş bin adet maskeyi üretebilecek makinemizi Allah'ın izniyle bugün kurmuş bulunmaktayız. Erdemli'mize ve Mersin'imize hayırlı uğurlu olsun. Sahada esnaflarımıza birer ikişer tane maske vermek yerine biz yirmi beş bin tane maske üretip günlük tüm Erdemli'nin sorunu, hatta Mersin'in sorunu bile çözebilecek hale geldik.
E, şu an itibariyle maske üretimimizi neredeyse üç haftalık ürettiğimiz üretimi iki günde üretebilecek duruma geldi. Dolayısıyla bu makinayı kurumumuza bağışladığı için ilimizde, özellikle ilçemizdeki maske ihtiyacını karşılamak adına ilçe başkanımıza canı gönülden, yürekten teşekkür ediyoruz. Şahsım ve kurumum adına Allah razı olsun diyorum. İnşallah bu süreçte yaklaşık yirmi civarında personelle yirmi beş otuz bin civarında maske üreterek ilçemizin ihtiyacını karşılamaya çalışacağız.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden getirilerek Mersin'de yeni tip koronavirüs önlemleri kapsamında gözetim altında tutulan yüz otuz beş kişi memleketlerine uğurlandı. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden on dört gün önce gemiyle Silifke ilçesindeki limana getirilen ve daha sonra da Anamur ilçesinde Kredi Yurtlar Kurumu'na bağlı yurtta karantinaya alınan aralarında öğrenci, işçi ve tır şoförlerinin de bulunduğu yüz otuz beş kişinin gözetim süresi sona erdi. AFAD'ın organizasyonunda yurttan alınan yüz otuz beş kişi işlemlerinin ardından otobüslere bindirilerek memleketlerine gönderildi. Otobüslere kent çıkışına kadar jandarma ekipleri de eşlik etti.
Hatay'da girdiği iş yerinden on üç bin lira para çalıp güvenlik kamerasına tekrar geleceğim işareti yapan hırsız, aynı iş yerinden ikinci kez girip beş yüz lira çaldıktan sonra yakayı ele verdi. Bir ayda on iş yerinden yapılan hırsızlık olayıyla ilgili çalışma başlatan Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri güvenlik kamerası görüntülerini inceleyerek zanlının daha önceden suç kaydı bulunan on beş yaşındaki V H olduğunu belirledi. Gözaltına alınan şüpheli V H çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. Mersin'in Merkez Yenişehir ilçesinde düzenlenen operasyonda iki yüz kilogram kaçak et ele geçirildi. Yenişehir Belediyesi'nden yapılan açıklamaya göre zabıta ekipleri bir iş yerinde ticari amaçlı kaçak kesim yapıldığı ihbarını aldı. Adrese giden ekipler iş yerinde yaptığı incelemede iki yüz kilogram kaçak et ele geçirdi. İşletme sahipleri hakkında yasal işlem başlatıldı, kaçak etler imha edildi. Mersin ve ilçesi Tarsus'ta içme ve kullanma suyu ihtiyacını karşılayan Berdan Baraj Gölü'nde havadan görüntüleme sistemiyle denetimler başlatıldı. Mersin Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgınıyla birlikte havza denetimlerini sıklaştırdı. MESKİ bu kapsamda temiz su kaynaklarının korunmasını daha etkin gerçekleştirebilmek amacıyla Basın Yayın ve Halkla İlişkiler Şube Müdürlüğü denetimindeki drone'la Berdan Havzası'nın bütününü havadan görüntüleyerek herhangi bir risk durumunda kirletici unsurları kolaylıkla tespit edebilecek. Berdan Baraj Gölü Türkiye'nin en temiz su kaynaklarından biri. Maksimum dolulukta on bir nokta bir kilometre kare yüzey alanına sahip. Mersin'in farklı bölgelerinde çadırda yaşayan yaklaşık iki yüz sarı keçili ailenin göçü koronavirüs engeline takıldı. Yazın Konya civarında, kışınsa Mersin'in farklı bölgelerinde çadırlarda yaşayarak göç mevsimini bekleyen iki yüz sarı keçili yörük ailesinin yirmi Nisan itibarıyla başlayacak yaz yurdu göçü koronavirüs nedeniyle bir Mayıs sonrasına kaldı. Koronavirüs tedbirleri kapsamında iller arası geçiş yasağının Mayıs ayında da sürmesi halinde sarı keçili ailelere ait yaklaşık yetmiş bin küçükbaş hayvanın Mersin bölgesinde sahile yakın kısımlardaki aşırı sıcaklar nedeniyle telef olmayla karşı karşıya kalabileceğine dikkat çekildi.